Borsayı sarsan büyük krizler. Tarihten beş büyük ders. Borsa, insan psikolojisinin en net yansıdığı yerdir. Korku ve açgözlülük, tarihin her döneminde büyük dalgalanmalara neden oldu. Şimdi gelin, borsa tarihine damga vuran en büyük ekonomik krizlere yakından bakalım. Aşağı yönlü eğilim birinci bin dokuz yüz yirmi dokuz Büyük Buhranı, Wall Street'in çöküşü. Her şey bin dokuz yüz yirmilerin sonunda başladı. A B D ekonomisi altın çağını yaşıyordu. İnsanlar borsadan para kazanmanın kolay olduğuna inanmıştı. Ancak yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuzda, Kara Salı günü, her şey tersine döndü. Hisseler bir günde yüzde on ikiden fazla değer kaybetti. Milyonlarca insan servetini, evini, hatta işini kaybetti. Bu çöküş sadece Amerika'yı değil, tüm dünyayı etkiledi ve tarihe "Büyük Buhran" olarak geçti. Tire tire tire. İkinci bin dokuz yüz yetmiş üç petrol krizi. Bu kez kriz borsadan değil, jeopolitikten geldi. Arap ülkeleri, İsrail'i destekleyen ülkelere petrol ambargosu uyguladı. Petrol fiyatları birkaç ay içinde dört kat arttı. Bu da üretim maliyetlerini fırlattı, enflasyonu patlattı, borsaları çökertti. Dünya ilk kez enerji fiyatlarının küresel ekonomiyi nasıl sarsabileceğini gördü. Üçüncü bin dokuz yüz seksen yedi Kara Pazartesi. on dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen yedide, Dow Jones Endeksi tek günde yüzde yirmi iki düştü. Bugün bile bu, tarihinin en büyük günlük düşüşüdür. Nedeni, bilgisayar destekli otomatik satış sistemleri. Yani teknoloji, ilk defa borsa çöküşünde başrol oynamıştı. Panikle birlikte zincirleme satışlar başladı ve piyasalar kaosa sürüklendi. Dördüncü iki bin sekiz küresel finans krizi. iki binlerin başında, Amerikan bankaları herkese ev kredisi dağıtıyordu. Riskli krediler, mortgage paketleri halinde satıldı. Ama balon patladığında, Lehman Brothers gibi dev bankalar iflas etti. Dünya piyasaları çakıldı, milyonlarca kişi işsiz kaldı. Bu kriz, çok büyük hiçbir şey batmaz inancını yerle bir etti. beşinci iki bin yirmi koronavirüs krizi. Ve son olarak, çok yakın bir dönem. iki bin yirmide pandemi başladığında, küresel borsalar birkaç hafta içinde yüzde otuzdan fazla düştü. Belirsizlik korkusu piyasaları dondurdu. Ama ardından merkez bankaları trilyonlarca dolar bastı, faizleri düşürdü. Bu da borsalarda tarihin en hızlı toparlanmalarından birine yol açtı. Sonuç: her kriz farklı nedenlerle doğdu. Ama hepsi aynı gerçeği öğretti: borsada en büyük düşman, aslında insanın kendi duygularıdır. Korku, panik ve sabırsızlık. Kriz dönemleri büyük servetleri yok ettiği kadar, yeni fırsatları da doğurur. Unutma, her çöküş bir sonraki yükselişin habercisidir. Borsa sadece rakamlar değildir, insan hikayeleridir. Geçmişin krizlerinden ders alanlar, geleceğin kazananları olur.